Sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi hafta başında siz biraz daha flörtlerinizle vakit geçirmek isteyeceksiniz. Çocuklarınızla belki bir yurt dışı tatili plan olabilir. Belki yatırım yapmak istiyorsunuz. Bununla alakalı gündemleriniz olacak. Haftanın devamı salı ve çarşamba günü ise oldukça yoğunsunuz. Koşturmanız çok fazla. Aslında e, işiniz çok fazla olacak. Daha ciddiyetle çalışmanız gereken iki gün diyelim. Haftanın devamında ise daha çok ailevi konularla ilgileneceksiniz. Eşinizle ya da iş ortağınızla alakalı konular gündemde olacak. Şimdi bu hafta bir dolunay var ve bu dolunay sizin ikili ilişkilerinizi aydınlatacak. Orada almanız gereken sorumluluk neyse onlarla ilgili ertelediğiniz konular gündeme gelecek ve sizden çözüm isteyecek. Şimdi geçtiğimiz günlerde Venüs Aslan Burcu'na geçti. Bu sizin birinci evinizde demek, yani bir tık daha e, estetiğe para harcayacağız, bir tık daha ben diyeceğiz, bir tık daha güzelliğimize merak salıp hayattaki motivasyonlarımızı buna göre ayarlayacağız demek oluyor bu. Bu konuda da size bol şanslar, sevgiyle kalın.